Merhaba, Doktor İnci Cengiz Ocak ben, psikiyatri uzmanıyım. Bugün size bize çok soru gelen bir alandan bahsetmek istiyorum. Psikiyatrik tedaviler. Özellikle psikiyatri tedavisi denince hepimizin aklına ilaç tedavileri geliyor tabii ki. Ama sadece tabii ki biz de hastalarımızı ilaçla tedavi etmiyoruz. Psikoterapi eğitimi almış ve bunun farklı alanlarında eğitim almış olan psikiyatrist arkadaşlarımız da hastalarına ilaç ve psikoterapi yardımıyla takip ediyorlar artık ve bunun ben çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Her zaman danışanlarımla, hastalarımla bunu da paylaşırım. Hiçbir tedavi sadece ilaçla, hiçbir psikiyatrik tedavi sadece ilaçla tedavi olmaz. Siz dünyanın en iyi ilacını kullanıyor olsanız bile eğer psikoterapi ve hastanızla kurduğunuz iyi bir güven ilişkisi içerisinde o tedaviyi yönetmezseniz tedavi yeterince başarılı olamayacaktır.